Allah bu surenin bitiminde kendisini tanıtıyor. İsimlerini, en güzel isimlerini biliyorsunuz surenin sonunda. Tek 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 o kadar çok isim sayıyor ki. Orada her bir isimde, sıfatta bir özelliği var Allah-u Teala'nın. Yani kendisinin ne kadar ceberrut, zorla yaptıran, güç, kuvvet sahibi olduğu, övgüye layık olduğu, senaya layık olduğunu tek tek anlatıyor. Yani dağların, göklerin, yerlerin korkuyla anladıklarını korkudan böyle idrak ettikleri şey insanların da idrak etmesi için. Ki o Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Buyuruyor ki Allah Azze ve Celle Huvallahu lezî la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yok. Alimul gaybi ve şehade. Gayb yani bilinmeyen şeyleri. Kimsenin bilemediği, hiç kimsenin bilemediği şeyleri de bilinen, herkesin de bildiği, ortada görünen şeyleri de bilendir. Huve'r-Rahmanur-Rahim. O Rahmandır. Merhamet sahibidir. Acıma sahibidir. Merhamet eder yani. Huvallahu lezî la ilahe illahu. Tekrar yine tekrarladı bak. O Allah ki ondan başka ilah yok. Öyle Allah ki el meliku yani mülkün sahibidir. El kuddusu. El kuddus. Yani bütün eksikliklerden münezzeh, onlardan beri, çok takdis, kutsal manasına. Kuddüs. Esselam. Selam yani kullarının kendisinin zulmünden selamette olduğu kimse. Kullarına asla zulmetmez. El mu'min. Evet. Yine kullarının tefsirlerde açıklandığına göre zulmünden emin olduğu kimse. Kendisi güvene alan, emniyet içerisine alan demek. Mümin. Mümin. El müheymin. Koruyan, kollayan, gözeten. El azizu. Çok güçlü böyle. El cebbaru. Yaptığını, yaptıracağını daha doğrusu zorla yaptıran. Vel mutekebbir. Ve hiçbir şey onun dengi olmaksızın her şeyden çok yüce ve üstün. En üstü olan. Subhanallah amma yüşrikûn. Ve o Allah ki onların şirk koşmuş oldukları şeylerin hepsinden münezzehtir, uzaktır. Huvallahul halik. O yaratandır. O Allah yaratan. El bari'u. Bari kelimesi de yine yaratan, yoktan var eden manası. El musavvir. Şekil veren, suret veren. İnsana, hayvanlara, dünyaya, her şeye şekil veren.
Lehul esmaul husna. En güzel isimler onlar. Onun için Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede geldiği üzere lehul esmaul husna feduhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. Ona onlarla dua edin diyor. Tevessülün birinci kısmı Allah'ın isimleriyle, sıfatlarıyla Allah'a yalvarmaktır. Yani sen Allah'tan zenginlik, bereket, bolluk istediğin zaman Allah Azze ve Celle'nin Gani ismini anacaksın. Allah'tan mağfiret istediğin zaman El-Gafur ismini anacaksın, Rahim ismini anacaksın. İlim, bilgi istediğin zaman Allah'ın El-Alim ismini anacaksın ve onunla isteyeceksin. İlahir. Alimlerimizin söylediği üzere. Evet. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Göklerdeki ve yerdeki şeyler yine tesbihle bitirdi. Tesbihle başladı, tesbihle bitirdi. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'a tesbih eder. Ve huvel azizul hakim. O çok güçlüdür, hikmet sahibidir. Evet.